Günaydın, herkese merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Maskeni takmışsın aşkım hemen. Ben bunu aldım maskeyle, aldım alt tarafa vallahi arabadayız diye. Sabahtan sağlık ocağına geldik. Kan tahlili vermem gerekiyordu. Bazı testlerim vardı. Onları verdim. Verdikten sonra da bir kahvaltı yapayım dedim. Keşke yapmaz olaydım. Bir midem bulandı, bir midem. Affedersiniz ama istifra ettim uzun zaman sonra. Gerçekten böyle hamilelik dönemimin ilk zamanlarını hatırladım. Belki benimle aynı durumda olanlarınız vardır. Böyle mide bulantıları gerçekten insanı yoruyor. Ay böyle ateş bastı falan, o günler geldi aklıma, aman Allah'ım. <laughs> Neyse, bebeğimiz sağlıklı olsun da onlar hiç önemli değil. Şimdi biz nereye gidiyoruz bugün? Detaylı ultrasonumuz var. Bebeğimizi göreceğiz. Bakalım kime benziyor. Eğer kendisini gösterirse göreceğiz. Detaylı ultrasona gitmeden önce de E B B'ye uğrayacağız. Kanguru almıştım ve birçok kişi o kangurunun iyi olmadığını söyledi. Ben de sizleri dinliyorum. Kangurunun ergonomik olması lazımmış. Benimki anatomik sanırım. E B B'ye gidip onu iade edeceğiz. Umarım alırlar.
Herkes iade edin demiş. Tuğba da ben de bunu iade edeceğim diyor.
Ya aslında ben onu bir heves aldım yani. Hani uzun süre bebeği önümde taşımak için almadım. Hani öyle on dakikalık mesela on dakikalık gideceğim bir yere giderken önüme alırım diye düşündüm.
Gösteriyor mu burada?
Zaten ha işte bu kangurumuz. İnşallah alırlar ya.
Bir hafta iade süresi varmış. Bir haftayı geçti galiba.
Bir hafta geçti mi acaba? Ama şimdi korona var ya. Virüsten dolayı hani gelememe gibi durumlara uzatıyorlardı ya.
Bilmiyorum, bakacağız bakalım.
Ya öyle işte bir heves aldım dediğim gibi. Arabamız olduğu için daha çok arabayla geziyoruz biz ve bebek arabasında gezecek sağlıklı bir şekilde gelirse. Olsun, yine de bir değiştireyim, sizi dinleyeyim. Çünkü çok yazanlar olmuştu. Öyle bakalım, şimdi gidiyoruz. E, bebeğe geldik şimdi. Kanguruyu da iade ettik arkadaşlar. Yine şöyle bir mağazaya bakalım dedik. Neler buldun? Tulum mu buldun?
Hmm, bak pembe beyaz yıldızlı şeyiyle takım var ya.
Bunlar yoktu bak daha önce geldiğimizde.
Yeni gelmiş bunlar. Bak böyle de yoktu bunlardan. Orada da var.
Şundan bulduk bir tane, bu zıbın mıdır nedir? <laughs> İsmini bilmiyorum.
Şunu da beğendim. Bak bir de bunu da beğendim.
Bu güzelmiş, pembe pembe. Şapkası var, eldiveni yok sadece. Böyle bir takım var. Bu tam takım bak. Hepsi var içinde.
Önlüğü şapkası.
Daha önce aldığım kanguru buydu arkadaşlar ve renkleri de vardı. Daha iyi bir şey varsa alacağım, yoksa internetten alacağım. Mama Duş markasını da çok öneren olmuş aşkım.
Bu nasıl? Bu markayı mı önermediler?
Bilmiyorum işte.
Baby Plus.
Markayı değil. Bakın burada benimki anatomik diyor bebek kangurası. Diyorlar ki ergonomik al.
Ergonomik'te Mama Duş markasında vardı.
O zaman internete bakalım.
Onu alalım internetten. Hiç buradan almayalım biz. Gelmişken de bir bebek arabalarına bakalım tekrar ya.
Daha yeni baktın ya.
Olsun.
Bu araba güzelmiş aşkım.
Çok güzel değil mi?
Bu güzelmiş. Hem böyle tam çok büyük değil, çok küçük değil.
Markası da Stokke mi? Öyle bir şey. Şurada yazıyor Stokke.
Stokke.
Güzel bir markası aslında. İndirime girmiş iki bin lira.
Fiyatı da üç buçuktan iki bine düşmüş. Güzel.
Ama bunun otokoltuğu falan yok herhalde. Bu sadece bu bez parçası. Diğerlerinde araba koltuğu oluyor. Bir de bebek yat, bebeğin yatması için şey oluyor ya.
Nereye götürüyorsun arabayı aşkım?
Sürüyorum, deneme yapıyorum.
Aldın başını gidiyorsun.
Çok güzelmiş bu da.
Çok güzel değil mi?
Yatıyor mu?
Oyuncak bulduk kendimize, bebeğe değil. Bakın.
Buraya basınca şarkı söylüyor.
<laughs>
Kulaklara bak şimdi.
Çok tatlı değil mi?
Bak şimdi oyun oynat.
Oyun oynatalım şimdi.
Bu da oyun oynayacak.
Hadi oynayalım.
Nereye saklandın arkadaşım?
Çok güzel. Elimiz boş çıkmayalım dedik ve Prima'nın Premium Care olan bebek bezinden alacağız. doksan iki tane varmış içerisinde. yetmiş lira mıydı aşkım bu?
yetmiş lira.
Valla uygun geldi bize fiyatı. Herkes farklı bir şeyler diyor bu bebek bezi konusunda. İşte Sleepy alın diyorlar. Başkaları diyor ki almayın. Yanlarında pişikler yapıyormuş, acıtıyormuş. O yüzden yani Prima bilindik bir marka.
Olsun, iyi ki bari bilindik bir şey olsun. Ondan sonra bakarız. Ama fiyatı çok iyi. İnternetten baktım. yüz elli var, iki yüz var. Anlamadım yani.
Niye burada uygun ki?
Bilmiyorum.
Bir tane daha mı alsak acaba?
Bilmiyorum. Belki ben yanlış bakmışımdır ama
doksan iki tane var. Şimdi bir de alerji yapar mı, beğenir mi bilmiyoruz.
doksan iki tanesi yetmiş lira.
Bir tane daha alalım mı?
Alın alın.
İşte alerji yapar mı bir de?
Bir tane daha mı alalım? Bir tane daha mı alalım?
Alerji yaparsa kullanamayacaksın.
Hiçbir şey yapma.
İyi, bir tane daha alalım hadi gel.
Hiçbir şey yapma.
İşte şurada. Bir numara alacağız.
Şurada.
Çünkü günde sekiz on tane gidecek.
Tamam, çıkalım. Başka bir şey beğenmedik.
Tamam, hadi bakalım.
Biz ebebekten çıkalı bayağı bir oldu. Şu anda Kıbrıs şehitlerine geldik, Alsancak'a. Doktorumuz burada çünkü.
Kendi doktorumuza gelmiyoruz bugün. Başka doktorumuz başka bir doktora yönlendirdi.
Evet.
Detaylı ultrason olan bir yere yönlendirdi. Oradan çıktıktan sonra da kendi doktorumuza gideceğiz. U S B atacağız değil mi onlara?
U S B'ye atacakmış.
U S B atıp doktorumuza göstereceğiz.
Vallahi biz de ilk defa <laughs> bakıtacağız. Bilmiyorum nasıl oluyor detaylı ultrason. Sanırım yirmi dakika falan sürüyor. Artık çıktıktan sonra da tecrübelerimi sizinle paylaşırım. Neler oldu, neler bitti diye.
İnşallah.
Öyle bakalım.
Sağlıklı olsun da başka hiçbir şey istemiyorum.
Aynen, çok merak ediyor Caner.
Sadece sağlığı yerinde olsun.
Evet arkadaşlar, biz evimize geldik ve bugün gerçekten bayağı bir iş hallettik. Bugün ben sabah yedide kalktım.
Bir daha uyuyamadım zaten bugün bebeğimizi göreceğiz diye detaylı ultrasonda. Kalktık, sağlık ocağına gittik, zaten bahsettim. Kanımı verdim. Bazı tahlillerim vardı doktorumun istediği. Onları verdim. Ondan sonra sırf siz istediniz diye e-bebeğe tekrardan gidip almış olduğum kanguruyu iade ettim. Yerine de Prima'nın bu bebek bezlerinden aldım. Bilmiyorum bu bebek alerji yapar mı yapmaz mı, hiçbir fikrim yok. Artık ilerleyen zamanlarda göreceğim. Ee, umarım memnun kalırız. Bunun bu arada fiyatı da doksan iki tanesi yetmiş T L'ydi. İndirime girmişti. Biz iki paket aldık doksan iki doksan iki olarak. Bir numarasını aldık. iki ile beş kilo arasında. Herhalde bunlar bizi doğduktan sonra on gün falan idare eder artık, bilmiyorum. Luna da burada. Meraklı Luna'mız. Ondan sonra e-bebekten çıktıktan sonra da detaylı ultrason için e, Alsancak'a gittik. Doktorum oradaydı çünkü. Ve <laughs> bebeğimizi detaylı bir şekilde yarım saat sanırım e, ultrasonla inceledi ve bebeğin bütün organlarına, beynine, kalp kapakçıklarına, midesine, yemek borusuna, yani aklınıza ne gelebiliyorsa şu kolundaki kemiklerin ölçülerine, kaç santim olduğuna, her şeyine bakıyorlar ve Rabbime çok şükürler olsun ki her şeyimiz normal çıktı. Ve bebeğimizi ilk defa bu şekilde renkli ultrasonda gördük. Gerçi tam olarak yüzünü göstermedi. Hep böyle saklıyor. Doğduktan sonra da böyle duruyorlarmış sanırım. Öyle çok fazla yüzünü göstermedi. Yakaladığımız birkaç pozu var. Ee, onları yakaladık işte, onları fotoğrafladık. Bu benim ilk ve en anlamlı anneler günü hediyemdi. Mira'mızdan geldi. İlk hediyemizi aldık. Detaylı ultrasondan sonra tekrardan kendi doktoruma gittim. Zaten mesafeleri yakındı. Hemen ona da gittik. Gösterdik sonuçlarımızı. O da gayet güzel dedi maşallah. Ondan sonra kan sonuçlarım da. Aa, ya Caner.
Daha demin hani bunu bugün vermeyecektim ama.
Anneler günü hediyem mi bu benim?
Evet. Yani normalde bunu anneler gününde verecektim ama birkaç gün önce veriyorum. Çünkü hayatının en anlamlı günüydü ya, biraz daha anlam katılsın istedim.
Teşekkür ederim. Bu arada bizim birkaç gün önce de evlilik yıl dönümümüzdü. Beşinci yılımıza girdik.
Sen beğenmediysen değiştirebiliriz.
Teşekkür ederim. Yo, çok güzel. Düşünmen yeter.
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim. Ya, anneler günü hediyemi de aldım. <laughs> Beş taş almış. Hem beşinci yılımıza girdik ya. Onun için mi aldın? Sen benim evdeki yüzüklerden götürdün herhalde.
Zaten evdeki yüzüğünü götürdüm. Nereden biliyorsun?
Evdeki yüzüğümü götürdün kesin. Yoksa parmak ölçümü bilmiyordu Caner. Ay güzel, anneler günü hediyemi de aldığıma göre artık <laughs> mutlu mutlu videoma devam edebilirim arkadaşlar. Bu arada Mayıs bayağı bir bereketli ay bizim için. sekiz Mayıs evlilik yıl dönümümüz. dokuz Mayıs kayınvalidemin doğum günü. on Mayıs'ta anneler günü. Artık üçü bir arada bir kutlama gibi bir şey olacak. O yüzden birazdan beraber mutfağa girelim. Yaş pasta yapalım. Aklımda hiçbir fikir yok aslında.
Evde çilek var meyve olarak. Olmazsa çilekli bir pasta yaparız beraber. Hem anneme de sürpriz olur. Pastamı yapmaya başladım. Hiç kayınvalidemi çağırmayacağım. Direkt ona bir sürpriz yapayım. <laughs> Şaşıracaktır eminim. Evde pasta malzemelerim vardı zaten. Şimdi çok yorulduğum için içini kendim hazırlamak istemedim arkadaşlar. O yüzden böyle evdeki hazır ürünlerle yapacağım. Bu pasta kreması bir buçuk su bardağı sütü leğenime alacağım. Pastamız çikolatalı olacak. Çikolata sosunu aldım şimdi ocağıma. Pasta kremamız da hazır burada. Aralarına da çilek koyarım. Caner de çikolataları rendeleyecek. Aslında beyaz çikolata da güzel olurdu aşkım.
Beyaz çikolata yok ki evde, bu vardı. <laughs>
Pastayı sadece sütle ıslattığım zaman ben sevmiyorum. Böyle çok ıslak oluyor. O yüzden süt ve çikolata sosuyla ıslatacağım. Üzerini süslemeye geçtik. Yine tekrardan çikolatalarımı gezdiriyorum. Ben çilekli pastaları daha çok seviyorum, meyveli. Ta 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 tam. Vallahi ben çok beğendim. Bu sefer kendim açtığımı düşünüyorum. Daha öncesinde Caner için doğum gününde bir pasta yapmıştım. Bu sanki ondan daha mı güzel oldu ne? Ne dersiniz? Şimdi bunu buzdolabına kaldırayım. Sonra yukarıya çıkıp akşam yemeği hazırlıklarını yapacağız annemle. Sonra ona bir güzel sürpriz yapacağım. Artık pasta vakti geldi. Büyük bir <laughs> sabırsızlıkla pastayı yiyebilmeyi bekledim. İftarı yaptıktan sonra yiyeceğiz diye. Bir de şöyle bir hediye aldım anneme ama açıp göstersem mi size? Yani düz siyah bir tişört. Siyah rengi annem çok seviyor. O yüzden ben de siyah bir tişört aldım. Umarım beğenir. İlk önce zili mi çalalım?
Önce bunları yak.
Yakalım değil mi?
Düşürme sakın. Eyvah, lamba söndü. Yan, heh.
Şimdi zili yak.
Yakıyor. Maytabı da yapacağım. Hadi.
Yak.
Eyvah, yanmazmış bir de. Yandım.
Bu ne?
Sürpriz.
Ay pasta. En sevdiğim.
Evet.
Ne sürprizi bu şimdi bana?
Hem anneler günü hem doğum günü.
Ay teşekkür ederim.
Al pastanı bakalım.
Ama bu sizin yarın evlenme yıl dönümünüz ya.
Anam. Ee, bizim hepsi bir araya denk geliyor.
Evet.
Hadi ne dileyim bakayım. Allah'ım herkese, çocuklarıma mutluluk, sağlık versin.
Üfle üfle. Üç yaşına girdin hadi.
<laughs> Çok güzel. Ne zaman yaptın bunu?
Ben yaparım.
Vallahi maşallah. Ne ara yaptın bunu hiç de fark etmedim bile bugün yaptığını Tuğbi.
Pasta ne güzel olmuş ama değil mi?
Çok güzel.
Süper.
Hmm.
Çok güzel.
Eline sağlık.
Vallahi ben artık hep bu pastadan yaparım.
Çilekli.
Alıştım artık.
Evet, çilekli çok lezzetli olmuş.
Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.